Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki oyun bedava büyücü ve Tesla evrimini vermişti. Ve ben de öyle barzo bir deste yaptım ki bu arada eğer ki Mega Şövalye evriminiz açıksa büyücü yerine Mega Şövalye evrimini almanızı tavsiye ederim. Öyle bir deste yaptım ki çok barzo bir deste. Barzo bir desteyle çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz ve destenin uyumu da kötü değil. Bu desteği alın, sekiz bin kupa mısınız? Anında on bin, on beş bin, on bin misiniz? Anında on üç bin. Hızlı bir şekilde kesinlikle kupa kastıracak türden bir destedir bu. Şakasız söylüyorum. Bugünkü maçlarımızda size bu desteği böyle göstereceğim. Sizlere bu desteği göstereceğim. Ben bir sürü deste denedim. Bir sürü deste araştırdım. Böyle deneme yanılma yaptım ve bu destede böyle artık kanaat kıldım. Bu deste mükemmel. Şimdi hasar yiyelim, sorun yok. Zaten destemiz barzo. Yani bir yakalayacağız, tam yakalayacağız. Bu yüzden moral bozmaya gerek yok. Hemen şimdi şuraya Tesla'mızı kuralım ve Tesla orada balonu yok etsin. Tesla'nın evrimi de dönecek. Yani bu da bizim için iyi oldu. Evrimi Tesla harbiden sağlam bir evrimdir. Binici gidiyor. Arkasından fişekçi biniciyi destekliyor. Şöyle bir şey var. Yetenek destesi oynasak bu fark bile aşırı yani. Yani şu anki can farkı bile aşırı olurdu. Ama biz barzo bir deste oynadığımız için, fazla yetenek isteyen bir deste oynamadığımız için ben şu an maçı çevireceğimize inanıyorum. O kule gitmesin çünkü rakibin hala o kuleye bir şey harcamasını istiyorum. Güzel güzel. Bir yerde yakalayacağız ve tam yakalayacağız. Tekrardan diyorum, bu desteği alın, kafanız rahat olsun. Şimdi of, şuraya Mega Şövalye yakışmaz mı? Şuraya Mega Şövalye fena gitmezdim ama be. Mega Mega göster kendini be aslan evladım benim be. Maç bitti. Ne oldu? Bakın bu kadar. Tüm hatanı Mega ile kestik. Mega evrimi varsa bu arada Mega evrimini alın. Büyücü yerine Mega'yı alın. Tavsiye ederim. Şimdi şuraya Tesla'mızı bırakalım. Tamam. Oradan koç binici de eriyecek zaten. Şimdi hmm, sol kuleye gitsek mi? Sağ kuleyi vermeyeceğim ama. Öyle kolay kolay vermek yok. Ya büyü atarsın. Tabi büyün varsa. Ama ben öyle kolay kolay vermem orayı. Ona göre. <laughs> Böyle kulelerinizi hemen vermeyin arkadaşlar. Rakip oraya iksir harcasın. Böyle bedavaya kule vermeyin. Tamam, fişekçi vur. Çok güzel. Arkadan büyücüyü bırakalım. Şimdi Mega Şövalye elimde hazır. Mega Şövalye'yi oraya yapıştırdığım anda zaten büyücü de uzaktan vuracak. Harika. Şimdi Evrimi Tesla'yı hemen şuraya atalım. Evrimi Tesla mükemmel bir şey. Of, Evrimi Tesla'ya bak be. Evrimi Tesla'ya bakın. Oy, sol tarafa bakın. Soldan Prens gidiyor, büyücü gidiyor, Mega gidiyor. Ama Evrimli Valkür de sağlam bir evrimdir. Bunu göz ardı edemeyiz. Ama hiçbir sorun yok.
Aşırı hoşuma gitti. Yani gerçekten deste aşırı hoşuma gitti. Hemen şuraya Goblin çetesini bırakalım. Orayı sana vermem öyle, ona göre. Fişekçiye falan vermem. Hemen bir doğru yoklarımızı atalım. Tamamdır. Bu maçtan galibiyetle ayrılıyoruz. Tabii bu maçtan yetinmeyeceğiz. Daha maçlar atacağız ve hep beraber bu desteği görelim. Ben dediğim gibi yani farklı farklı desteler denedim videodan önce ve bu destenin sağlam olduğuna böyle artık sonuca ulaştım ve bu desteğiyle videoya başlattım. Şimdi karşımıza Martin geldi. Bakalım Martin hangi desteği oynuyor? Ama hangi desteği oynadığı önemli değil. Biz yeneceğiz. Hemen biniciyi sağdan bırakalım. Güzel, tamam. Benim muhafızlar destem var ya. Ben muhafızlar oynarken karşıma şu an kullandığımız deste gelse yani herhalde <laughs> oyunu kapatırdım. Gerçekten muhafızlara çok anti şu an kullandığımız deste. Hemen Tesla'yı bırakalım ortaya. Güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz. Ne yapacaksın? Tamam. Şimdi biz de şöyle bir evrim döndürelim. Büyücü evrimi dönsün. Yani evrim döndürmek Clash Royale'de bayağı bir önemlidir. Şimdi ne yapacaksın? Şu an bir şey atacak mısın? Atmayacak mısın? Saldın mı orayı? Alev topu da çıktı. Hemen şuraya Mega Şövalye'yi bırakalım. Of. Şimdi şuraya çeteyi bırakıyoruz. Mega oradan fişekçiye gidiyor. Öldürün o fişekçiyi. Fişekçi öl. Fişekçi öl. Maç bitti. <laughs> Deste aşırı zevkli ya. Hemen biniciyi bırakalım. Binici gidiyor. Mega gidiyor. Şuna bakın be. Binici de vur. Binici sen de vur. Mega sen de vur. Helal olsun sizlere. Sizlere helal olsun be. Bir de oraya prens bırakalım mı? Şu an zevkini atıyorum kartları. Bir de prens bırakalım. Zaten maçı kazandık. Maçı kazandık ama ne değil? Resmi değil. <laughs> Hemen bir de oraya bırakalım. Oradan fişekçi de ölsün. Tamamdır. Şu an evrimli büyücü elimizde hazır. Şimdi bakalım ne yapacaksın merak ediyorum. Hadi at bakalım. Yani ne, ne istersen atabilirsin, sorun yok. Golem mi atıyorsun? Pekka mı atıyorsun? Elektör dev mi atıyorsun? Hepsini savunuruz. Evet, iki x'e artık geliyoruz. Ben üç taca gitmeye çalışacağım buradan. E, rakip maçımı saldı. Ben böyle sohbet ediyorum ama maçı salmamış. Bir an dedim maçımı saldı acaba. Ama salmamış. Şövalyeyi gene bıraktı. Şuraya havai fişekçiyi bırakalım. Oraya ben mega atarsam zaten oradan bir şey çıkmaz ki. Mega'yı biraz bekledim. Çünkü arkasına böyle bir fişekçi atacağını biliyordum. Çünkü bu klasik bir hamle. Eğer binici geliyorsa arkasına fişekçi gelmesi çok normal ve klasik olmuş bir hamledir. Hemen goblin çetesini bölelim. Şuraya prensimizi bırakalım. Tamam, çok güzel. Şuraya büyücümüzü bırakalım. Of of of. Prens gidiyor, büyücü gidiyor, mega şövalye gidiyor. Binici de bıraktık. Gidin. Ya şuraya bakın, her yer bizim. Gidin. Alın kuleleri. Hepsini alın. Almadan dönmeyin. <laughs> Şuraya bir doktorumuzu bırakalım.
Tamamdır. Sağ kuleye de aldık. Ya zaman olsa üç taca giderdim ama zaman yeter mi ki? Yeter belki ya. Bir üç taş denemesi yapalım mı? Rakip orayı alsın arkadaşlar. Oraya tutmaya gerek yok. Biz hemen üç taca gidelim. Çeteyi bıraktık. Çete de gidiyor. Mega da gidiyor. üç taç mı geliyor? üç taç mı geliyor? üç taç. üç taç mı geliyor? Hadi alın orayı. Vur. Yok. Yok ya, alamadık. Olmadı hocam. Çok heyecanlanmıştım oysa ki. iki sıfır buradan da galibiyetle ayrılıyoruz. Hemen bir maç daha girelim. Deste sardı beni. Harbiden sardı. Bakalım şimdiki rakibimiz hangi desteği oynuyor? Hep beraber görelim. Acaba hangi tür bir deste? Özgün bir destesi mi var yoksa meta bir destesi mi var? Göreceğiz. Koçbaşı. İnşallah Pekka'dır. Bak Pekka'dır inşallah. Tamamdır. Karşımıza Pekka geldi. Ve biz ne oynuyoruz? Mega Şövalye oynuyoruz. Pekka yenip destenin gücünü tekrardan gösterelim hadi. Şimdi büyücüyü hafif böyle sol tarafa doğru attım. Çünkü oradan barbarların da ölmesini istedim. Barbarlara vurup oradan hayaleti de kesti. Çok harika bir büyücü kullanımı oldu. Şimdi bakalım rakip ne yapacak? Arkadan haydut bıraktı. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Oradan bakalım haydut'u destekleyecek mi yoksa haydut'u tek başına mı bırakacak? Bakalım tek mi göndereceksin haydut'u? Evet, tek gönderdi. Şuraya Tesla'mızı bırakalım, o haydut kuleye uçmasın. Güzel güzel, herhangi bir sorun yok. Şuraya prensi bırakalım. Prens orada zaten koçbaşını keser. Prens tamamdır, çok güzel, harika. Şimdi bir ata hak ettik deme. Bir de oraya binici bırakalım. Bakalım ne yapacaksın? Prens gidiyor, binici gidiyor. Pek atamazsın artık. Hmm, güzel kesti ya. Ama bir yerde yakalayacağım. Bir yerde rakibi yakalayacağım. O barzolu yapıp, barzo atağımızı yapıp bir yerde rakibi yakalayacağız. Şimdi şuraya çeteyi bırakalım. Güzel. Çete atağa çıkacak şimdi. Bakalım çete vuracak mı? Çarpma attı. Yani onları öyle başıboş bırakırsa kuleye alıyorlar zaten. Çok fazla vuruyorlar. Bakalım şimdi rakibimiz ne yapacak? Pekka. Şimdi hemen soldan bir Mega Şövalye'yi bırakalım. Bir de oraya havai fişekçi bırakalım. Yapacağı en iyi hamle evet budu. Yani yapacağı en iyi hamle yaptı. Rakip destesi konusunda bilgili. Yani destesini az çok çözmüş. Normalde yani tecrübesiz birisi olsa, destesi konusunda deneyimsiz birisi olsa orada koçbaşını Mega Şövalye'yi çekecek şekilde atmazdı. Yani güzel yaptı. Helal olsun. Güzel taktikti. Hemen şimdi şuraya büyücümüzü atalım. Büyücü oradan Pekka'yı yok etsin. Tamamdır. Şuraya şimdi bir de prens bırakalım. Prens orada kesecek hayaleti. Tamamdır. Büyülü okçuyu da kesin. Bir de oraya birinci bırakacağım. Prens ölmeye çok güzel. Fişekçi de gidiyor. Prens vur vur. Of. Of of of. Bakın Pekka'yı bile yendik ya. Ya Pekka'yı yendik. Pekka'yı Pekka'yı. Vay be. Vallahi vay be. Daha net değil bu arada. Bir oklara gitmiyor değil mi orası? Evet. Bizim oklar yüz otuz beş vuruyor ama rakibin şu an kulesinin canı yüz kırk. Yani beş candan bir okları gitmiyor. Sıkıntı. Hemen büyücü bırakalım ya. Sıkıntı değil bu arada. Biz iki tane oklar çok rahat bir şekilde çeviririz. Hemen şuraya çeteyi bırakalım. Tamam, sorun yok. Şuraya bir mega şövalye. Mega şövalye uç aslan parçası benim. Hemen şimdi şuraya oklarımızı bırakalım. Güzel. Pekka'yı bile yendik. Yani bakın mega şövalye oynuyoruz. Evrimli mega şövalyemiz yok. Pekka destesini yendik. Ve rakip az çok bilgili birisiydi. Orada mega şövalyeyi çekti ya köşeye doğru. Yani rakip böyle tecrübesiz, kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Destesinde böyle az çok bilgili birisiydi. Yani gördünüz değil mi? Yani helal olsun ya. Güzel bir deste yaptık. Büyücü evrimi ve Tesla evrimi ile saran, yani oynaması gerçekten saran bir deste yaptık. Tavsiye ederim. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar videomuza like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Like'larınız kanalımızın gelişimi için bayağı bir önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun Royale Türkiye ailesi.